Sevgili arkadaşlarımız merhaba. Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli arkadaşlar. Bugün tavuk dolması yapacağız arkadaşlar. İçli pilavlı tavuk dolması yapacağız. Tavuğumuz normal bir tavuk. Tavuğumuzun şöyle kanat uçlarını alıyoruz tavuğumuzun sevgili arkadaşlar. Şöyle kanat uçlarını alıyoruz. Kanat uçlarını aldık. Şu arka kısmını da alıyoruz. Şöyle. Sağını solunu temizledikten sonra bunlar kedilerin. Haşlayıp kedilere vereceğiz. Değerli takipçilerimiz, tavuklarımızda eğer böyle tüy varsa hafif bir ateşte tavuklarımızı ütmemiz gerekiyor. Ondan sonra yıkayacağız. Tavuğumuzu biraz ateşte ütmemiz lazım. Evet, tavuğumuz gördüğünüz gibi şöyle tüyler kalmadı. Bakın sağını solunu iyice temizledik arkadaşlar. Şimdi yıkayabiliriz artık. Tavuğumuzu burada bol suda yıkıyoruz arkadaşlar şöyle. İçini dışını iyice yıkamamız lazım. Şöyle yıkadık değerli arkadaşlar. Bizim bir arkadaşımız vardı, hocamız vardı. Tavuğu klorakla yıkıyordu arkadaşlar. Sabunla yıkıyordu. <laughs> İnanılacak gibi değildi. Tabii biz klorak sabun değirmeyeceğiz. Yeterli bu kadar arkadaşlar. Bir arkadaşımız vardı. Bayan bir hocamız vardı. Tavuğu deterjanla yıkıyordu. Sabunla yıkıyordu arkadaşlar. Tabii ki ete sabun, deterjan değmesi doğru bir şey değil. Biz duru suyla yıkadık. Yeterlidir değerli arkadaşlar. Şimdi diğer işlemlere geçebiliriz. Tavuğumuzu şöyle gibi bir tabağın içine alıyoruz. Ve şöyle içini dışını tavuğumuzun tuzluyoruz. Şu içlerine de lezzet alsın diye içlerine de atıyoruz.
Şöyle tamamen tuzla tavuğumuzu ovuyoruz değerli arkadaşlar. İçini dışını tuzla tavuğumuzu şöyle ovuyoruz. Her tarafına tuz alacak şekilde yeter kadar. Yani bu bir tatlı kaşığı kadar olabilir. Bir tatlı kadar tuzu şöyle tavuğumuzun her tarafına yaydık. Evet, gördüğünüz gibi tavuğumuz tuzlandı artık. Şöyle bir derince tencerenin içine sevgili takipçilerimiz bir tane porselen bir kabı yerleştiriyoruz. Ve tavuğumuzu da bunun üzerine yerleştiriyoruz. Neden böyle yapıyoruz arkadaşlar? Tavuğun derisi yapışmasın diye, tencerenin dibine yapışmasın diye bu şekilde tavuğumuzu koyduk. Etrafına yaklaşık şöyle buhar yapacak kadar bir su bardağı kadar sıcak su koyduk ve tenceremizi ateşledik. Evet, şimdi tavuğumuzu ateşe koyduk. Kapağını da kapattık arkadaşlar. Kısıyoruz altını ve yaklaşık 20 dakika burada buharda tavuğumuz pişmesi gerekiyor. Tavuğumuz burada buharda pişerken biz de diğer hazırlıklara devam edelim. Tavuğumuz pişerken arkadaşlar biz de 300 gram kadar kestanemizin şöyle saplarını keselim. Hazırlayalım. Kestane koyacağız arkadaşlar iç pilavımızın içine. O yüzden kestanelerimizin böyle saplarını kesip kısa bir süre pişirmemiz gerekiyor kestaneleri. Ya haşlayıp ya da mikrodalgada ya da közleyerek pişirme imkanı var. Kestanelerimizi saplarını kestik. Baş taraflarından kestik ve yıkadık arkadaşlar. Şimdi 5 dakika suda haşlamamız gerekiyor. Küçük bir tenceremize biraz su ilave edelim. Sıcak su veya soğuk su fark etmez. Daha sonra suyumuz kaynadığında kestaneleri üzerine ilave edeceğiz değerli arkadaşlar. Suyumuz kaynadı. Kestaneleri içine ilave ediyoruz şimdi. Yaklaşık 5-6 dakika kestanelerimiz haşlanması lazım. Tavuğumuz da burada buharda pişiyor. Diğer hazırlıklara devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi pirinci ıslamamız gerekiyor.
Pirincin üzerine biraz tuz ilave ediyoruz. Şöyle üzerine ılık su ilave ediyoruz ve 15-20 dakika bu şekilde bekletiyoruz değerli arkadaşlar. Pirinci ılık suda. Tuz attık, ılık su ilave ettik. 15-20 dakika bu şekilde beklemesi gerekiyor. Evet, kestanelerimiz 5-6 dakika kaynadı, yeterdir. Fazla kaynarsa erirler arkadaşlar. Kestanelerimizi suyunu süzmek için alabiliriz artık. Şimdi tavuğumuza bakalım. Evet, tavuğumuz da çok fazla pişmesin, dağılmaması için arkadaşlar tavuğumuzu da alabiliriz artık. Çıkaracağız şimdi. Kestanelerimizi 5-6 dakika haşladıktan sonra soyacağız. Bakın hemen kestanelerimiz kabuklar soyuluyor. Daha fazla haşlasaydık dağılırdı. Onun için böyle fazla haşlamayacağız arkadaşlar. Şöyle biraz kuş üzümü ıslatıyoruz sevgili arkadaşlar. Başına kaynamış su veriyoruz. Kaynamış su da biraz beklesin, şişecektir arkadaşlar. O da hazır. Şöyle 20 dakika ılık suda ıslamış olduğumuz pirinci artık yıkıyoruz. Tuzlu suyunu süzeceğiz sevgili arkadaşlar. Nişastası gidene kadar suyunu süzelim. Şimdi pilav tenceremize biraz zeytinyağı koyuyoruz sevgili takipçilerimiz. Ve soğanlarımızı halka şeklinde doğruyoruz. Soğanlarımızı halka halka doğradık. Zeytinyağımız ısındıktan sonra soğanlarımızı ilave ediyoruz şimdi. Şöyle soteliyoruz. Soğanlarımız orada sotelenirken sarımsaklarımızı küçük küçük doğruyoruz. Dörtlü sarımsağımızı. Sarımsaklarımızı da ilave ediyoruz üzerine. Şöyle sarımsakla soğanlarımızı beraberce pembeleşinceye kadar kavuruyoruz değerli takipçilerimiz. Soğanlarımız halka halka olduktan sonra dağılacaklardır ve çok güzel bir görünüm olacak değerli takipçilerimiz şu şekilde.
Piştikçe halkalar çözülecektir yani. Evet, soğanlarımız kavrulurken şöyle çam fıstıklarımızı üzerine ilave ediyoruz. Çam fıstıklarımızı da soğanlarla beraber kavuruyoruz değerli arkadaşlar. Ayrıca da kavurabilirsiniz çam fıstığını ama yakmamaya dikkat edin arkadaşlar. Yanarsa hoş gözükmez. Soğanla beraber kavurursanız yanmaz çam fıstıkları sevgili takipçilerimiz. Yaklaşık 3-4 dakika bu şekilde soğanlarla çam fıstıklarını kavurduk sevgili takipçilerimiz. Soğanlar iyice pembeleştiler. Evet, orada çam fıstıklarımız ve soğanlarımız kavrulurken bu taraftan da kestanelerimizi küçük küçük doğrayalım değerli takipçilerimiz. Bu şekilde görünecek şekilde kestanelerimizi doğrayabiliriz. 5 dakika haşlamış olduğumuz kestaneleri çok haşlarsınız dağılır arkadaşlar. O yüzden böyle biraz sert kalmasına dikkat etmeniz lazım. Püf noktası budur. Hiç haşlamadan da atarsanız çiğ kalma olasılığı var. O yüzden böyle birazcık haşlamanızda fayda var. 4-5 dakika. Su kaynadıktan sonra 4 dakika 5 dakika haşlamanız yeterli gelir arkadaşlar. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi küçük küçük doğradık kestaneleri ve kestanelerimizi de ilave ediyoruz. Ve beraberce soğan, çam fıstığı ve kestanelerimizi şöyle kavuruyoruz değerli arkadaşlar. Soğan, sarımsak, çam fıstığı ve kestane kavrulduktan sonra pirinci üzerine ilave edebiliriz artık. Ve pirinçlerimizi tamamen şöyle beraberce kavuruyoruz değerli arkadaşlar. Yaklaşık 5 dakika harlı ateşte kavurmamız gerekiyor pirinçlerimizi bu şekilde. Şöyle tavuk suyunu şöyle alıyoruz. Süzerek bir kaba tavuğun suyunu bir kaba alıyoruz değerli arkadaşlar. Kaynak olması lazım. Tavuğumuz hala burada.
Pirincimizin iyice kavrulması gerekiyor. Pirincimiz kavrulurken birazcık pul biber atıyoruz üzerine. Biraz kimyon atıyoruz. Kekik atıyoruz arkadaşlar. Biraz karabiber çekiyoruz üzerine. Tuz ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar. Nane ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz. Şimdi sıcak suda bekletmiş olduğumuz kuş üzümlerini ilave ediyoruz. Beraberce tekrar kavuruyoruz. Şimdi kavrulduktan sonra pirincimiz üzerine tavuk suyunu ilave edebiliriz arkadaşlar. Bir su bardağı kadar da sıcak su ilave ediyoruz. Pilav gibi bol su vermiyoruz arkadaşlar. Suyu az olacak. Çünkü çok su verirsek pilav olur. Daha tavukla da fırına gireceği için böyle hafifçe yumuşamış olacak burada. Ağzını kapatalım. Bir 2-3 dakika suyunu çeksin sevgili takipçilerimiz. Kısık ateşte. Şimdi geldik işin püf noktasına sevgili arkadaşlar. Tavuğumuzun sosunu yapıyoruz. Şöyle bir kaba biraz zeytinyağı döküyoruz. Şöyle zeytinyağına bir yemek kaşığı salça ilave ediyoruz. Böyle salça arkadaşlar. Biraz kekik ilave ediyoruz. Biraz karabiber çekiyoruz üzerine gene. Ve biraz da pul biber ilave ediyoruz. Gene kimyon ilave ediyoruz. Güzelce bunu böyle arkadaşlar eriyoruz, eritiyoruz. 2 yemek kaşığı kadar sıcak su ilave edebilirsiniz arkadaşlar üzerine. Sürmesi kolay olsun diye. Püre haline getireceğiz salçamızı.
İşin sırrı burada arkadaşlar. Lezzeti verecek olan da burası zaten. Evet. Sosumuz hazır. Bakın pilavımız böyle delik delik oldu arkadaşlar. Az verdik çünkü suyunu. Onun için kapatalım altını. Bir dinlenmeye kalsın. Daha sonra bununla işimiz var yani. Bu iş pilavı olacak. Evet. Ne yaptık şimdi? Şöyle altına tencereye bir porselen koyduk. Tavuk yapışmasın diye. Tavuğumuz eğer tencereye tabak koymasaydık değerli arkadaşlar, muhtemelen derisi tencereye yapışacaktı. O yüzden de sıkıntı olacaktı. Şimdi hiç yapışmayacak. Bunu yağlı kağıdın üzerine alacağız. Almamız için şöyle bizim iki tane çatal ihtiyacımız var tutmak için. Şöyle aldık bunu. Bu de ters çevireceğiz. Neden? İçini dolduracağız yani. Evet.
Yaracağım mı yoksa Arkadan?
Yok. Arkadan dolduracağız. İçli pilavımız olduktan sonra arkadan dolduracağız. İşlemimiz devam edecek değerli arkadaşlar. Evet değerli takipçilerimiz, pilavın suyunu çekti. Artık şöyle bir karıştıralım. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Ye beni diyor. Yani gerçekten ye beni diyor. İki pilav bir araya gelmiyor. Ayrı ayrı duruyorlar. Bakın. Bu kadar güzel arkadaşlar. Şuna bakın. Övünmek gibi olmasın ama nasıl damat bey?
Vallahi baba çok güzel olmuş ya.
He? Heh. Bu iş pilav tane tane.
Bu şeyler ne? Üzüm.
Kestane, kuş üzümü.
Ha, üzüm, kuş üzümü.
Ondan sonra sen söyle. Çam fıstığı hepsi var içinde.
Of of of.
Heh, şimdi tavuğumuzu doldurabiliriz artık yani. Şimdi her şey hazır olduğuna göre artık doldurabiliriz tavuğumuzu. Şöyle karnını iyice ağzına kadar deptik. Doldu artık bakın. Almıyor. Şimdi ne yapacağız? Bacaklarını bağlayacağız. Neyle bağlayacağız? Bir iple bağlayacağız. Bir pamuk iple. Adamı pamuk ipliğiyle bağlıyorsun diyorlar ya, bağlayacağız şimdi. <laughs> Evet arkadaşlar, bacaklarını da bağladık şöyle. Şimdi ne yapıyoruz? Fırçayla şöyle tavuğumuzun her tarafına sos sürüyoruz.
Bu sos kırmızı olması için değil mi? Ve tavuk yanmaması için.
Kızaracak tabii. Kıpkırmızı kızarır yani.
Tavuğumuzun her tarafına sosumuzu sürdük değerli arkadaşlar. Şimdi 180 derece fırında tavuğumuz kızarana kadar pişireceğiz. Şimdi tavuğumuzu fırına veriyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 15-20 dakika tavuğumuz kızaracak fırında. Tavuğumuzun süresi doldu. Artık fırınımızı kapattık. Şöyle bakabiliriz. Wow, kıpkırmızı nar gibi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi tavuğumuz nar gibi oldu. Evet, tavuğumuz bu şekilde arkadaşlar kızardı. Evet arkadaşlar, tavuğumuz pişti. Şimdi pilavımızı şöyle tabağımızın etrafına koyalım. Pilavımızı hazırladık şu anda arkadaşlar. Şöyle. Şimdi tavuğumuzu artık alabiliriz. Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi tavuğumuz, tavuk dolmamız harika oldu. Şimdi içinde açabiliriz. Şöyle bakın. Evet bakın şöyle tavuğumuz gördüğünüz gibi mükemmel şekilde arkadaşlar pişti. Şöyle bakacak olursak bakın nasıl olduğunu görüyorsunuz değerli takipçilerimiz. Bakın şöyle kokuyor değerli arkadaşlar. Gayet güzel şekilde tavuğumuz pişti.
Evet sevgili takipçilerimiz, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Allah'ın rahmeti, bereketi tekrar üzerinize olsun. Videolarımızı beğendiyseniz beğenme tuşuna basmaktan çekinmeyelim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık değerli kardeşlerimiz.